Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri diyor ki, siz bu dünyaya geldiğiniz zaman siz ağladınız, güldü alem. Öyle bir hayat yaşayın ki bu dünyadan göçüp giderken siz gülün, ağlasın alem. Onun için bizler bu dünyaya Allah'a layıkı ile güzel bir kulluk yapmak için gönderildik. Bunun gereklerini yerine getirmek zorundayız. Allah'a güzel bir kul, Habibi Edibi Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e layıkıyla güzel bir ümmet olmak ile mesulüz. Bunun için gönderildik. İnsan bu dünya hayatını güzel yaşayacak. Diyor ki Mevlana aynı şekilde, siz öldüğünüz zaman bir yıldız kaydı, bir yıldız kaydı, bir güneş soldu desinler, bir güneş söndü desinler. Öyle güzel bir hayat yaşayın. Allah cümlemize böyle güzel bir hayat yaşayabilmeyi nasip ve müesser eylesin inşallah.